Eski Malatya Ulu Camii'ne çok yakın bir lokasyonda şimdi de 1582 tarihli Karahan Camii'nin önündeyiz. Bu bir Osmanlı yapısı ve minare yapım geleneğinde biraz önce anlattığımız gibi tamamen aynı olduğunu görüyoruz. Kaide üzerinde papuçları, gövdesi, şerefesi, petek dediğimiz külahla şerefe arasındaki bölüm ve külahıyla geleneksel yapım geleneğinin burada da 360 yıl sonra devam ettiğini net olarak görebiliyoruz.
Başarık Camisi, bu da Cumhuriyet dönemi örneği olarak karşımızda duruyor. Yine tamamen aynı teknikle yapılmış bir minare. Tuğla uzun ömürlü olması ve kolay şekillendirilebilmesi açısından yaklaşık 800 yıldır bu bölgede tercih edilen bir yapı malzemesi. Ve bu nedenle de 1990'lı yıllara kadar özellikle minare yapımında kullanımı sürdürülmüş özel bir malzeme olarak karşımıza çıkıyor. Bugün önemli bir yapı geleneğinden bahsedeceğiz ki Malatya'da Selçuklu döneminden, Osmanlı döneminden ve Cumhuriyet döneminden örneklerini görebildiğimiz tuğla minare yapım geleneği. En eski örneği şu anda önümüzde durduğumuz Eski Malatya Ulu Camii'nin minaresi ve bunun dışında da yine Selçuklu dönemine ait bulunduğumuz bölgede çok sayıda tuğla minare örneği görmek mümkün. Ve geleneksel bir mimari özelliği sergiliyor. Tabii çok daha eskilere dayanıyor tuğlanın mimaride kullanımı. En eski örneklerini Karahanlar'da görüyoruz. Anadolu'ya gelince işte Harput Ulu Camii'nden tutun birçok coğrafyada Selçuklular döneminde ve daha sonra tabii Osmanlı döneminde de taş minare yapımı başlasa bile tuğla minare geleneğinin devam ettiğini görüyoruz. İşte kürsüsü, papucu, gövdesi, şerefesi, peteği, külahı ile klasik anlamda bir kule yapım metodu olarak inanç dünyamızda sıkça rastladığımız bu yapıların Malatya'daki en yeni örneği yaptığım araştırmalarda 1987'li yıllara dayanıyor. 87-88 yıllarında en yeni örneklerinin yapıldığını görüyoruz. Yani bu da şunu gösteriyor. 800 yıldır devam eden bir minare yapım geleneği var. Pişmiş tuğlanın Anadolu'nun başka yerlerinde çok daha farklı kullanıldığını da görüyoruz. Örneğin Erzurum bölgesinde, Sivas bölgesinde sırlı tuğlalarla süsleme kompozisyonlarının dahil olduğunu görüyoruz minare yapımına. Burada da yine tuğlaların farklı desenler, geometrik desenler oluşturacak şekilde Papuç kısmından, gövde kısmından, şerefe altından farklı süsleme kompozisyonlarını meydana getirdiğini net olarak görebiliyoruz. Bu tabi deprem sürecinde birçoğunu kaybettik tuğla minarelerin ama yine de şu anda 100'e yakın örneğinin Malatya'da hala ayakta olduğunu ve işlev gördüğünü söylemek mümkün.